Titanic resmen.
Atla öl. Orada kalp var. Bak güzel bir şey.
Ve şurada da evet kalp var. Titanic'e geldik yani.
Telefonu ver. Ne? Şuraya geçsin arkadaşım ya. Biz orada oturuyoruz. Evet, biz burada oturuyoruz. Sanki gemi sizin.
Galatasaray Üniversitesi. Daha yakınlaşamıyor. La Galatasaray Üniversitesi. Burada çok güzel yerler var la. Anam.
Başka nereye
Çin Seddi diye buna denir.
Hayır, ben gittiğimde bu yoktu geçen.
Her yer martı dolu. Uyu, oturan. Martılar da buradan yakından görünüyor. Lan kaçma. Burada martı kalmadı. Burada kaldı.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, martı basmaya gelmez.
İşte martı. Martı dolu her yer.
Gelin kızı
Manzaraya bak. Ya manzaracı.
Yerini kapacak.
Selamun aleyküm manzaracı.
Ve kantin de var. La Galata Kulesi bu. Şöyle bir manzara çekişi yapayım dedim. Baba bu sarı olsun. Bana inanmıyordun ya.
Anne sen de mal kızı ya.
Kule lan bu. Siz şu an belki de göremiyoruz ama ben deniz analarını görüyorum bu aralarda.
Ben şey diye biliyorum. Şöyle hayal.
Son videolarımı çekiyorum. Şarjım çok az. Aşırı az.
Oraya gitmişler gel.
Bunların gördüğünüz hepsi deniz anası. Ve şurada da Deniz Kızı Kulesi var. Maalesef içine girene kadar şarjım bitecek. O yüzden şu an
Yine gördüm.
O yüzden şu an çekeyim.
Evet gördüm ha iki tane.
Evet, şarj 30 saniye sonra kapanıyor.
Allah belanı.
Sonunda Kız Kulesi'ne geldik. Sonunda! Aradan 2 saat geçti.
Ya oğlum şaka mı?
İnterneti var mı? Yok. Az önce Yunuslar hani zıplıyordu, bir yerlere gidiyor ya. O yüzden onu çekecektim. Yalnız Kız Kulesi orta tarafta değil, şu taraf. Orada Yunuslar var derdi. Vardı ya. Üzgünüm. Yunuslar gitmiş. Vardı, gözüküyordu. Üstü. Ama en azından şu manzaranın güzelliğini çekeyim.
Galiba girdik.
La şunları görsenize abi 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 o. Arkada 2 saattir şarkılar açık ben kaçar. Çok güzel görüntüler vardı. Benim martılarım ya. Ben hep Sevdiğim şeylerden biri İstanbul martılarıdır. Çünkü altlarına kadar her yeri çok güzel gözüküyor. Ama gittiler. Ay bak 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 bak. Bak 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 bak. Yavrum benim ya. Üzerinde Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü yazıyor. 2 saattir her yeri geziyoruz ama bir tane bile çıkmadı. 2 saattir hiçbir şekilde Deniz Kız Kulesi'ne gelmedik. Ki inşallah geleceğiz. Çünkü şarjım %10. Hani? Hani? Uzaktan görünümü.
Enes varsa ben de varım. Enes yoksa ben de yokum.